Mert Kofin çatıda şu anda aşağıdaki arkadaşları tarafından tehdit altında ve burada bir emoji yapıyor rahatlıkla arkadaşlar. Canı birken bir emoji yapıyor. Dark Cloud ve Caner Bey fight'ta. Lycan Hüso Rex Grom'u bayıltmış durumda. Burada ikili bir fight var. Santra tarafında son takım arkadaşını öldürdü. Vural Kulübün Blackman. NRX Claw baygın. Zona tek kişi şu anda. Kulüp oraya doğru bir rush gerçekleştiriyor. Zona arkadaşını tuttu Crow'nun. Şu anda Zona'ya doğru bir rush var. Oradan pompalıyı çekti ve Vural Kulüb'a bir pompalı mermisi değerek Vural Kulüp hayatını kaybetti. Zona ellerine kollarına sağlık. Burada Melisa ve Jantim lootlarını yapmak durumunda arkadaşlar. Ondan sonra şurada bir Volnova tarafında bir fight gerçekleşiyor. Bak bir Sly ve Cruel var karşısında arkadaşlar. Sasuke ve Darwin'e karşı bak bir Sly ve Cruel var. Ahmet Eyüp Metz'i bayıltmış durumda arkadaşlar. Lycan Hüso gene bir baygın yaptı ve Just Talha'yı bayıltmış durumda. Pöh kendini suda bayıltarak öldürdü arkadaşlar. Kvonzi ile beraber sanırım internetleri gitti. Şu anda arkadaşlar Volnova tarafında fight gerçekleşebilir. 3 takım var arkadaşlar burada. 32. takım Sasuke ve Darwin şu anda ileri doğru gidiyor arkadaşlar. Buradaki fight biraz geç olacak sanırım. Duvar arkası bekliyorlar. 3. şahıs. Şu anda bakıyorum arkadaşlar. Tovar tarafında bir fight olabilir arkadaşlar şu anda. Önlerinde bir takım var. Villa'daki fight'ı bir izleyelim arkadaşlar. Mert Kofin çatıda şu anda aşağıdaki arkadaşları tarafından tehdit altında ve burada bir emoji yapıyor rahatlıkla arkadaşlar. Canı birken bir emoji yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar burada Just Yusuf var ve takım arkadaşı Legend var arkadaşlar. İleri doğru gidiyorlar villaya doğru arkadaşlar. Villa çatıda. Kofin'i gördü orada arkadaşlar. Kofin'i bayıltmak durumunda arkadaşlar. Ve oradan Haeri'yi de çıkışta vurdular arkadaşlar kapıdan çıkarken. Şu anda arkadaşlar üstte bir baygın var. Mert Kofin ölmüş durumda. Just Yusuf ve Legend'a kaldı arkadaşlar. Villa bilgi dahilinizde olsun. Mert Kofin tekrardan çatıya çıkmış durumda arkadaşlar. Orada tekrardan emojisine devam ediyor. Ama lootları olmadığı için mecburen ölmek zorunda kalacaklar. Şu anda canlı yayındayız. Canlı yayını izleyip destekleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'dan video izleyen arkadaşlar her gün canlı yayında oda kuruyoruz. Bilgi dahilinizde olsun, siz de gelip oynayabilirsiniz. Darwin ve Sly arasında bir fight gerçekleşti. Orada Sly'ı bitirdiler. I am Sasuke tarafından Sly bitirildi arkadaşlar. Şuradan bakıyorum fight yerlerine. Cruel orada bir baygın yaptı sanırım. Aynen öyle.
Mert Kofin'i tekrardan orada bayılttılar. Mert Kofin kaç defa bayıldı? Sayısız herhalde arkadaşlar. Buradan Venom ileri doğru gidiyor arkadaşlar. Villa'da tekrardan Mert Kofin'i bayıltıyorlar ama bir sonuç elde edemiyorlar arkadaşlar. Burada şöyle 512 ve Cruel kaldı arkadaşlar. Cement Factory'de arkadaşlar şu anda iki takım mevcut. Buradaki takımlar fight halinde olabilirler. Şu anda birbirlerini görmüyorlar arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar Cruel Kayra'ya doğru gitmek durumunda arkadaşlar. Şu anda haritayı kontrol ediyorum ve herkes farklı farklı yerlere dağılmış durumda. Şurada bir Mon tarafında iki takım var. Orada bir fight gerçekleşebilir. Şurada tekli bir fight olabilir arkadaşlar. 512 27. takımdan ve Cruel 16. takımdan arasında bir fight olabilir arkadaşlar. Şu anda onları izliyoruz. Takım 27 şu anda duvar arkası Cruel'i izliyor. Orada olduğunu farkında. Şurada bir Türkoğlu aracıyla beraber, jet skisiyle beraber şu anda geriye doğru gidiyor. Geriye doğru giderken Santra'dan adamlar onu görürse sıkıntı çıkabilir arkadaşlar. Şuradan ileri doğru bakıyorum. Buraya bir takım rushlamış durumda. 49. takım Iron buraya rushladı arkadaşlar. Cruel'in farkındalar ve takım 27'nin de farkındalar arkadaşlar. Cruel'in canı şu anda %25 durumunda kalmış durumda arkadaşlar. Şöyle hemen Cruel'i izleyelim. Cruel'i izliyorum arkadaşlar. Şu anda %55-60 canlarında sargı bezi dönüyor arkadaşlar. Arkaya doğru kaçmak durumunda kalacak mecburen, arkasını kontrol ediyor adam var mı yok mu diye. Önünde 49. takım ona doğru sisleyip ilerliyorlar arkadaşlar. Tek olduğunu farkındalar. İki kişi 1 vs 2 atabilecek mi Cruel, yoksa hayatına veda mı edecek arkadaşlar? Şöyle ileriye doğru bakıyor ve birinci adamın canını %10 civarında bıraktı. İkinci adama doğru bakıyor ve arkadaşlar ona sprey atarken arkadan Iron gelip Cruel'i vurmuş durumunda arkadaşlar. Buraya Töh Furkan ve Morfin arabayla rushladı. Sisin farkındalar. Önündeki adamların farkındalar mı bilmiyorum. Sisin farkındalar arkadaşlar. Sağ tarafa doğru bakarken adamı gördü. Gelişine bir sprey attı ve ilk baygını yaptılar. Baygını çekmek isterken diğer arkadaşı Morfin'i bayılttı arkadaşlar. Şu anda ikisi de birbirinin takım arkadaşlarını tutmak durumunda. Türkoğlu ve Kroksin arasındaki fight'ta Kroksin kazanmış durumda. Kroksin Türkoğlu'nu aldı arkadaşlar. Deat Shot ve CBK Baran şu anda fight içindeler arkadaşlar. CBK Baran hayatına veda etmiş durumda arkadaşlar.
Şu anda en çok kill sahibi olan Just Yusuf arkadaşlar, bilgi dahilinizde olsun. Zona 99'un 3 kill'i, Dark Lord'un 3 kill'i ve arkadaşlar Just Yusuf'un 4 kill'i olmuş durumda. Morfin orada duvar arkası Töh Furkan'ı beklerken arkadaşlar Furkan önündeki adamlara doğru bakıyor arkadaşlar. Orada aracına binip ileri doğru gidiyor Morfin'i almaya. Morfin'i alırken diğer adam onu fark etti arkadaşlar. Ve oradan bir sprey attı. Bir iki mermi değdirdi, gerisi gelmedi. Just Yusuf takım birincisi. Takım birincisi şu anda arkadaşlar tüm killerine veda edip oyunu bırakmak durumunda kaldı. TikTok Jantim Leon tarafından öldürüldü arkadaşlar. İki adam var şu anda Furkan'ın karşısında. İsa Zona'yı bayılttı arkadaşlar. Orada bir fight gerçekleşiyor. Şu anda Zona'ya doğru bakıyorum arkadaşlar. Zona burada baygın. Chaos Larry ve İsa üstüne rushlarken İsa bayıldı arkadaşlar Kroxin tarafından. Kroxin bir canla diğerini de aldı. NHX Kroxin burada 1 vs 2 atarak İsa'nın takımını bitirmiş durumda ama kendi Zona 99 takım arkadaşına da veda etmiş durumda arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu anda takım leşleri 6, Kroxin'in 3 leşi var arkadaşlar. Burada da durumlar böyle. Diğer fightlara bakıyorum arkadaşlar. Şu anda Volnova'da mükemmel bir fight gerçekleşiyor. Furkan arkadaşlar 911 Gio'yu bayıltmış durumda ve bayıltıp bitirdi. Iron Furkan'ı bayılttı arkadaşlar. Oradaki değirmen tarafında Furkan bayılmış durumda. Iron alt tarafta Furkan'ı bekliyorken takım arkadaş Furkan'a bir sis attı arkadaşlar. Şu anda Furkan'a doğru kaldırmak için gidiyor arkadaşlar. Orada Furkan'a bir el atıp onu tutacaktır arkadaşlar. Furkan'ı tuttuktan sonra Iron oraya bombalarını atmaya devam ediyor arkadaşlar. Şu anda Furkan'ın bir canı var. Bomba gelirse ölecektir muhtemelen derken kaldırdı arkadaşlar Furkan'ı. Şu anda 2 vs 1 durumundalar. İkisi de kitlerini dönüyor arkadaşlar. Canlarını fullüyorlar. Burada arkadan Hergele geldi ve Iron'u aldı arkadaşlar. Diğer arkadaşların farkında mı, rakiplerinin farkında mı bilmiyorum. Yere yatan Morfin'i gördü ve onu bayılttı arkadaşlar. Bitirmeye oynayacak mı bilmiyorum. Önünde Furkan var. Furkan'ın farkında değil sanırım. Furkan'ın da farkında ve Furkan'ı da burada alıyor Hergele. 1 vs 3 atarak iki takımı da temizlemeyi başarıyor. Tebrik ederim buradan Hergele'ye arkadaşlar. Clown'un 0 leşi, Hergele'nin 5 leşi olmuş durumda arkadaşlar. Şu anda Hergele şu anda maçın birincisi, en çok kill alan sahibi arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Buradan diğer fightlara bakıyoruz arkadaşlar. Diğer fightlarda alan dışı birbirine yaklaşan bir takım 13 görüyorum. Araçla diğer takım onu Gazi Luzi Arabayla onu ezmiş durumda arkadaşlar. Takım arkadaşı şu anda arkadaşını kurtarmak için giderken açıkta kaldığını fark etti ve bir kit dönüyor arkadaşlar. Şu anda SOS Gaming'i TikTok XP'ye bitirdi arkadaşlar. Takım arkadaşı tek başına kaldı ve fightlamak durumunda, orada bir ağaç bug'ına denk geldi arkadaşlar. Gazi'yi bayıltmış durumda ama bu bir işe yaramayacak arkadaşlar.
Oğlum orospu çocuğu Gazilüzü.
Gazi'yi öldürdü arkadaşlar.
Senin ananın amını gerip yarrağımı sokayım.
Eline koluna sağlık. Pusmasana Dead Shot arkadaşlar şu anda
Orospunun çocuğu. Gazilüzü ananı sikim Gazilüzü.
fight durumundalar. Volnova'da arkadaşlar bir fight mevcut. Volnova'da maç başından sonuna kadar fight bitmedi arkadaşlar. Şu anda Hergele orada canı bir kalmış durumda. Hergele'yi alacaklar mı derken Hergele açıktan gidiyor arkadaşlar. Yerde yattı. Bir kit dönmeye çalışıyor şu anda. Nickname Hacker ve orada sol taraftan gelen Furkan Hergele'ye karşı 2 vs 1 durumunda kaldı arkadaşlar. Hergele'yi izliyoruz şu an, sağ tarafından bir adam geliyor arkadaşlar ve arkadan Arda araçla geldi. Furkan ön tarafta değirmen arkasında Hergele'yi beklerken Hergele onu açıktan rushlamak durumunda kaldı arkadaşlar. Ayak sesini alıyor mu bilmiyorum ama onun orada olduğundan farkında. Evet arkadaşlar, ayak sesini aldı. Oraya doğru ilerliyor. Sağ taraftan çıktı ve Hergele onu bayıltmayı başardı. Hemen finishini veriyor arkadaşlar. Sağ taraftan takım arkadaşı olan Hacker oradan bir kişiyi bayıltmış durumda ve Pusmasana adlı oyuncumuz Nimo ismi Hacker olan arkadaşımızı almış durumda arkadaşlar. Şu anda bir baygını var takım 23'ün. Yalnız arkadaşlar oraya doğru bir ilerleyiş söz konusu Hergele tarafından. Hergele oraya doğru ilerlerken arkadaşlar burada bir fight çıkmak durumunda kalacaktır. Dead Shot orada duvar arkasında bakıyor arkadaşlar. Pusmasana ve Deadshot şu anda sağlı sollu rushlamak durumundalar arkadaşlar. Deadshot sol taraftan rushlıyor arkadaşlar. Sol taraftan rushlarken Deadshot'ı aldı Hergele ve Pusmasana sağ taraftan Hergele'ye doğru ilerliyor arkadaşlar. Pusmasana'yı da arkadan Leo McLegend aldı arkadaşlar. Şu anda Hergele'nin 7 leşi var. Helal olsun, maçın birincisi şu anda Hergele. Win alırsa maçın MVP'si olacaktır arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Burada son 15 kişi hayatta arkadaşlar. Castle tarafından denizden iki takım geliyor. Takım 38 ve takım 14 şu anda geliyor. Hergele Legend'ı da vurdu arkadaşlar. 8 leşi oldu Hergele'nin.
Şu anda Volnova tarafında tekrardan arkadaşlar ekipler toplanmış durumda. Sağ taraftan makroya doğru bir ekip geliyor arkadaşlar. Oradan Ekoski'yi bayılttılar. Lucifer'ın canı %25 civarlarında, kit dönmeleri gerekiyor arkadaşlar. Çok zor durumda kaldılar. Şu anda Lucifer kitini döndü ve arkadaşını tutuyor. Makro sol taraftan arkadaşlar köprünün sol tarafından onları izlerken diğer takım arkadaşları şu anda onların peşinde ve bombalar yağmaya devam ediyor arkadaşlar oraya. Sağ tarafta 40. takım arkadaşlar bombalarını atmaya devam ederken açıkta yakalayıp vurmak isterken arkadaşlar sol tarafta One HS Lucifer'ı bayıltıyor arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Buradan ayak seslerini almaya başladılar ve Rush'ı hissettiği anda takım arkadaşını tutmayı bırakıp oynamayı tercih etti. Bir canı var arkadaşlar, bir mermiye ölür. Bilginiz olsun. Yani bir mermi Eroski'ye değerse ölür arkadaşlar. Şu anda takım arkadaşı onu tutmasını istiyor ama o tutamayacağı için arkadaşlar kendini Loxen'in ellerine bırakıyor ve arkadaşlar ölüyor bir canı olduğu için. Kiti olmadığı için muhtemelen kitini basamadı arkadaşlar. Hat Shiva'nın ve Loxen'in 3 leşi var arkadaşlar. Şu anda killerini paylaşıyorlar. Hergele tek başına 8 leşe sahip arkadaşlar. Takımın MVP'si, maçın MVP'si olma yolunda ilerliyor arkadaşlar. Makro ve Mezi şu anda ikileş ikileş doğru ilerliyorlar arkadaşlar. Makro ve Urfat hala yaşıyor arkadaşlar. Şu anda Hergele de hala yaşıyor. Bileş de almış arkadaşlar. Şu anda maçı izlemediğimiz tarafta Bileş de almış durumda. Volnova maç boyunca arkadaşlar hiç boş kalmadı. Bütün ekipler burada toplandı. One HS Loxen ve arkadaşlar Hergele o tarafa doğru bakıyor. Sağ tarafta Dark Lord var arkadaşlar. Hergele o tarafa doğru ilerleme durumunda değil. Şu anda evin içinde pusuyor ve rakiplerini gözlüyor arkadaşlar. Taraf tarafa arkadaşlar Seytan ilerleme durumunda ve Dark Lord da oraya doğru ilerleme durumunda arkadaşlar. Şu anda Dark Lord'a bakacak olursak arkadaşlar o tarafa doğru ilerlerken Hergele Hat Shivan'ı vurdu arkadaşlar. Hat Shivan orada baygın şu anda. Loxen arkadaşına doğru bakarken Hergele oraya doğru rushlama durumundayken Hergele açıktan koşup Loxen'i vurdu arkadaşlar. Helal olsun Hergele. Vallahi billahi çocuğa helal olsun. 11 leşi var. Johnson Hergele.
Eline koluna sağlık. Mezi ve Rufat oraya doğru ilerliyor arkadaşlar. Kürt, Keja ve Boz sıfır leşleri varken maç boyunca pusmuşlar sanırım. Sadece maçın onda birini zaten Hergele vurmuş durumda arkadaşlar. 100 kişi başlattığımız maçın onda birini Hergele tek başına vurdu arkadaşlar. Helal hoş olsun. Çocuk cidden güzel oynuyor. Dark Lord arka tarafta, görmediğimiz tarafta Seytan'ı vurdu. Şu anda Dark Lord'un da 5 leşi var arkadaşlar. Makro ve Dark Lord tek başına kalmış durumda. Ayrıca Ergele de tek başınaydı arkadaşlar maç başından beri. Fevz, Mezi ve WoW Urfat 14. takım olarak beraberler ve Kürt Necla ve Dark Boss da 7. takım olarak beraberler arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Dark Lord sağ tarafa doğru ilerlerken geriye doğru gidiyor. Neden geriye gidiyor anlamadım. Alan içine girmeye çalışıyor. Alanda yerini alıp Volnova'dan gelen alan dışındaki arkadaşları vurmaya çalışacaktır. Bilgi dahilinizde olsun arkadaşlar. Şu anda sağ tarafta Dark Lord Volnova tarafından ilerliyor arkadaşlar. Hergele sol taraftan drop tarafından ilerliyor. Volnova'dan 4 kişi çıkıyor arkadaşlar. Burada 7. takım Volnova'dan çıkanları izliyor arkadaşlar. Rotasyon tarafından çıkanları izliyorlar. Şu anda gelenlere spreylerini yağdırmak durumundalar arkadaşlar. Dark Lord sol tarafta arkadaşlar. Makro sağ tarafta, bilgi dahilinizde olsun. Hergele de en sağdan açılma durumunda ve Hergele eğer en sağdan açılırsa arkadaşlar bu iki kişiyi de vurma durumunda kalacaktır. Bilgi dahilinizde olsun. Arkadaşlar sağ taraftan Hergele onlara doğru gidiyor. Hergele izlemek istiyorum şu anda. Hergele onların yerini öğrenmiş durumda. Ateş seslerinden dolayı sanırsam ki sağ tarafa doğru bakmaması lazım. Sol tarafta yakınında adamlar var. 7. takım orada duvar arkası. 7. takımdan Keja'yı Dark Lord bayıltmış durumda. Ağaç arkasında Hergele eğer onları görürse iki leşi de çekmiş durumda olacaktır arkadaşlar. Hergele biraz daha önüne bakarsa sisi fark edecektir. Orada bir sis atıldı arkadaşlar. Sağ tarafa doğru bakıyor arkadaşlar. Onları gördü. Oraya bir sprey atıyor Hergele arkadaşlar. Şu anda oradan iki mermi değdirdi ama baygını ve yaşayan arkadaşını çekemedi. Uzaktaki Dark Lord'u görmüş durumda. Açıktan ilerliyor arkadaşlar Hergele. Şu anda sis içine rastgele bir sprey atarsa belki de onları orada vurabilir arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde Keja ve Dark Boss çok açık ve çok kötü bir konumda kalmış durumdalar. Sisleri bitince muhtemelen arkadaşlar onlar ölme durumunda kalacaklardır. Bilgi dahilinizde olsun. Sağ taraftan Keja, Dark Boss ilerleme durumunda arkadaşlar. Şu anda Hergele drop'a doğru koşuyor. O drop'u alıp diğer rakiplerine karşı oynama durumunda kalacaktır. Urfa Dark Boss'a doğru bir Kar 98 atışı sergileyip oradan Dark Boss'u bayılttı arkadaşlar.
Dark Lord şu anda açıkta sürünürken üstünden Makro geliyor üst taraftan. Dark Lord şu anda sağ tarafta hangarların oradan takım arkadaşını kollamaya çalışıyor ama ne kadar kollayabilecek bu tartışılır arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle sağ taraftan mermiler gelmeye devam ediyor. Mezi Dark Boss'u bitirmiş durumda arkadaşlar. Sağ taraftan Makro ve Dark Lord gelirken arkadaşlar orada 4 kişi kaldığını fark ediyoruz ve bizim maçımızın MVP'sini de bitirdiklerini fark ediyoruz arkadaşlar. Öldürmüşler. Hemen ismini tekrardan bakıp hatırlamak istiyorum. 69 Hergel arkadaşlar 11 leşi varken öldü. Bilgi dahilinizde olsun. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Sağ tarafta Makro oradan önünde ağaç arkasında duruyor. Mezi onun farkında mı? Bilgi dahilimde değil şu anda. Dark Lord Urfat'ı bayıltmış durumda. Mezi'nin arkadaşı Urfat baygın durumda arkadaşlar şu anda. Dark Lord oradan ilerlerken arkadaşlar sağ taraftaki Mezi'yi görmemiş durumda. Mezi şu anda DBS'ini çekti. Yakına yaklaşmaya çalışıyor. Uzaktan Makro'nun atışlarıyla arkadaşlar geri çekilmek zorunda kaldı. Geri çekilip oradan sağ tarafa bir sis attı ve önüne de bir sis attı. Sol tarafında Dark Lord, sağ tarafından Makro var arkadaşlar. Şu anda tam ortada yer alıyor. Sol taraftan ilerlerken sis içinden Mezi ilerleyişini takip edip oraya doğru bir rastgele spreyle indirmiş durumda rakibini. Makro ve Mezi tek başına kaldı arkadaşlar. İkisinin de 4 leşi var. Bir leş daha alan hem maçın sahibi hem de 5 leşin sahibi olacak arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Mezi'nin yeri biliniyor şu anda sis içinde. Makro sağ tarafta üstte açıktan ilerlerken evlere hedef almış durumda, evlere doğru ilerleyecektir. Önünde Mezi sis içinde ama arkadaşlar oraya doğru bir rastgele sprey deneme çabasında bulunmadı şu anda. Oraya doğru bakıyor arkadaşlar ama rastgele bir sprey atmadı. Şu anda arkadaşlar Makro'nun yerini Mezi muhtemelen bilmiyordur ama Mezi'nin yeri apaçık sisin içinde olduğu belli arkadaşlar. Çünkü başka hiçbir tarafta sis yok. Mezi oraya doğru bakarken sol taraftan arkadaşlar ilerliyor. Sol tarafta gördü onu açıkta. Açıkta gördü ve sıkamadı arkadaşlar. Sol taraftan açıktan tekrardan ilerliyor arkadaşlar. Bu sefer bir spreyde gitmiş durumda kalabilir. Sağ taraftan Mezi ağaç arkasında beklerken önünde tepede Makro alan içinde bekliyor.
Olabilir.
Mezi alana girme durumunda kalacaktır arkadaşlar.
Alan gelir.
Bilgi dahilinizde olsun. Şu anda arkadaşlar Mezi dışarı tarafta kalmış durumda.
Yere Yere tank atıyor.
Sağ taraftan ilerliyor açıktan Mezi ilerleme durumunda arkadaşlar. Şu anda sağında bir ağaç var. Oraya geçti ve şu an açıktan ilerliyor. Makro onu görmüyor sanırsam. Mezi sağ tarafa geçti.
Geldi geldi geldi.
Kaya ağaç arkasına geçti. Makro hala onu görmüyor.
Tutayım kabağında.
Makro ne yapıyor anlamadım. Yani Makro'nun şu anda onu 10 defa vurması lazımdı arkadaşlar.
Kabağında. Kabağına geç orada. Bak top ortada ortada gördüm.
Bilgi dahilinizde olsun. 10 metre var alana girmesi için.
Kalk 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 alana gir.
Makro çatıya çıktı arkadaşlar. Makro çatıda şu anda Mezi'yi bekleme durumunda. Mezi'nin 12 kiti var arkadaşlar. Bunu fark ettiniz mi bilmiyorum.
Canını bas.
12 kit var. Şu anda bir sağlık çantası olan bir tane sağlık çantasını kullanıyor arkadaşlar ve canını fullüyor.
Yeter de götürme.
Canını fullledikten sonra arkadaşlar ağrı kesicisini kullanıyor şu anda.
Valla bilmiyorum hadi elə var.
Makro'da çatıdan çıkıp tepeye doğru çıktı arkadaşlar.
Kiloda 100 verirler oradan 63 verirler bana.
Mezi'yi bekliyor.
El adamlar verir.
Sağ taraftan Mezi açıktan çıkma durumunda kalacaktır muhtemelen.
Yani el adamlar 200 paylayır.
Açıktan çıktığı zaman muhtemelen onu vuracaktır arkadaşlar. Şu anda sağ taraftan Mezi'nin çıkmasını bekliyor ve yerinin farkında arkadaşlar.
İzleme izleme.
Gördü Mezi'yi. Bir sprey attı arkadaşlar.
Vay billah.
%45 canı kaldı Mezi'nin.
Bombayı özler.
Bilgi dahilinizde olsun. %45 canıyla şu anda Mezi'yi yerini fark ettirmiş durumda.
Tepeden vur tepeden. Bak.
Mezi tekrardan evin içine girdi arkadaşlar.
Bu sağdaki köyde keçsen bak.
Sol tarafta evin içindeyken Makro tepede şu anda tepe tarafından oraya bakıyor ama Mezi sol taraftan ilerledi.
Ha ona geç onu giremez. Tez yürü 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 yürü. Şimdi bunun arkasına geç. Yok yok izlemedim.
Orada olduğunun farkında değil arkadaşlar.
Aynen içine girme artık.
Mezi sol tarafta en öndeki evde şu anda Makro'ya doğru bakarken arkadaşlar Makro onun sağdaki evde olduğunu sanıyordu ve Mezi görmüş durumda arkadaşlar.
Bak çık. Ya çık kaçma. Bir yere onu tepede dur.
Şu an açıktan geliyor Mezi.
Geçme geçme suya.
Tepeye doğru açıktan geliyor arkadaşlar. Şu anda Mezi açıkta bir spreyle alabilir aslında onu.
Geçme suya gelecek. Yukarı bak sen yukarı.
Gördü onu, bir sprey attı arkadaşlar ve değmedi attığı sprey.
Ya billah. Ay bile hardadır bu?
Bilgi dahilinizde olsun arkadaşlar. Nasıl değdiremedi anlamadım ben de. Normalde yani o spreyin değmesi lazımdı. Mezi tekrardan açıktan geliyor.
Ay hardadır?
%65 canı var arkadaşlar. İleri doğru Makro'nun ilerlemesi lazım arkadaşlar şu anda. Şu an ileri doğru gitmesi lazım. Alanı kime vereceği belli değil.
Bayındır abi sana.
30 dakikadır
Aşağı düş aşağı düş.
Vikendi maçını izliyoruz ve sunuyorum arkadaşlar.
Bak bomba geldi.
Cidden boğazlarım patlamak noktasına gelmiş durumda.
Can bas. Can bas.
Bu videoya ciddi anlamda bir like bekliyorum ve bir yorum bekliyorum arkadaşlar sizden. Emeğe karşılık olarak ciddi anlamda bir like ve bir yorum bekliyorum.
Can bas can.
Boğazım patlamış durumda. Çok kötü ağrımaya başladı. Bilginiz olsun. Aşağıda Mezi bir kit daha döndü arkadaşlar.
Bomba yıktım bombasını.
Tam alan ortada. Şu an alan kapanınca ikisinin de ortada buluşması gerekiyor.
At her yere at her yere.
Çünkü eğer buluşmazlarsa arkadaşlar Mezi'de ve Makro ikisinden biri ölmüş durumda olacak.
Kulübün yanında da.
Bilgi dahilinizde olsun.
Arkadaşlar Mezi sağ taraftan çıktı.
Sentine.
Şu anda ilerliyor. Onu makro gördü. Açıkta makro yere yatmış durumda.
Nasıl yeri?
Spreyini bekliyor.
Orada yerde yerde yerde.
Mezi onu görmedi.
Nasıl
Mezi gördü. Mezi bir sprey attı ve makro alana kendini bırakmak durumunda kaldı.
Ay sen o kadar.
Alan çok fazla hasar verdi.
İndi gözlə lider seni çağıracaq.
Fivex, Mezi ve Mov Rurfat, ellerinize kollarınıza sağlık arkadaşlar. En iyi yoldaş, en iyi yoldaş, en iyi yoldaş unvanı da verildi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ellerinize kollarınıza sağlık. Tüm maçı oynayan, bizi destekleyen arkadaşlardan teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında istediğiniz video önerilerini ve video hakkında yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Cansınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.